Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel, e, sizlere İlayda Alişan'dan, yani Masumiyet dizisinin başrol oyuncusundan oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım e, videomu beğenirsiniz. Sizler için yeni kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler de yepyeni haberlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve e, Masumiyet dizisinin oldukça güzel reytingli bir bölümünü izleyeceğiz. Ee, yepyeni bölümü bizlerle beraber olacak arkadaşlar. Sizler de bu akşam e, Masumiyet dizisini izlemek için ekran başına kilitlenin. Çünkü oldukça güzel kareler bizleri bekliyor. Ee, takipte kalırsanız sizler de yepyeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Ee, şimdilik hoşça kalın diyorum. Ee, takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.